iki bin beş yıllarının başı Haydarpaşa Garı. Eskişehir treni neredeyse gelmek üzere ve onu bekleyen biri var. Bu kişi müzisyen, şair ve aynı zamanda yazar. Ve tren gelmeden telefonu çaldı. Telefonunu açtı, arayan Murathan mungan. Tabii müzisyenimiz biraz heyecanlanmıyor değil. Önemli bir yazar Murathan mungan. Ve Murathan Bey pasaj müzikle birlikte Müslüm Gürses için albüm hazırlığında olduğunu ve yabancı şarkılara şairler tarafından söz yazılacağını, Müslüm Baba'nın da yorumlayacağını söyledi. Düzenlemeleri de Sunay Özgür yapacaktı. Müzisyen olduğun için ilgilenirsin diye düşündüm. İstersen bir şarkı seç ve yaz sözleri. Müzisyenimiz o sıralarda müzik dünyasına küskün. Çünkü kurduğu ilk profesyonel grup dağılmıştı. O da o sıralarda daha çok yazarlıkla uğraşıyordu. Ama teklifin Murathan mungandan gelmesi ona neden olmasın dedirtti. Tamam dedi ve telefonu kapattı. Trene binmiş yola çıkmıştı. Penceresinden ağaçlar, yeşillikler geçiyordu. Annesini ve babasını yeni kaybetmiş olan müzisyenimiz kalktı ve hareket eden trende yürümeye başladı. Yemekli vagona geçti. Birkaç ay önce de çocuğu olmuştu. Ama evliliği ise pek yolunda gitmiyordu. Oturdu camın kenarına ve aklından Müslüm Gürses'in birkaç yıl önce Teoman'ın Paramparça şarkısını yorumlamasını geçirdi.
Üstünde babamın öldiği yaştayım.
Bir yandan anne babası, bir yandan evliliği, bir yandan çocuğu, bir yandan da müzisyen olarak kariyer yapmak istemesine rağmen işlerin pek yolunda gitmemesi ve bunlardan dolayı yazarlığa daha fazla mesai harcaması. Aklından bunlar geçerken birden zihninde bir ezgi canlandı. Ergenliğinde çok dinlediği Rainbow'un Temple of the King şarkısı. Sonra şarkıyı mırıldanmaya başladı. Şarkının tatlı bir arabesk havası vardı ve minör yapıda olması Türkçe söz söylemeyi müsait kılıyordu. Bunları düşünürken aklına özür dilemesi gereken birinin olduğu geldi. Bunun ışığında da dilinden tek bir kelime döküldü. Affet.
Eğer seni kırdıysam darıl bana ama bir gün beni ararsan bak ruhuna. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana. Sevgilim bağışla biraz zor olsa da. Peçete, peçete, peçete istedi garsondan. Kalemi oynamaya başladı. Kalem oynadı ama bir sıkıntı vardı. Türkçe bir şarkıda tam nakaratın gelmesi gereken kısımda gitar ezgisi başlıyordu. Tıkandı. Düşünmeye başladı. Tren gidiyor, şehirler geçiyordu. Peki şarkının gitar ezgisinin üzerine söz yazıp nakarata dönüştürsem diye bir fikir geldi aklına. Çünkü sen, çünkü sen çölüme yağmur oldun. Sen canıma yoldaş oldun. Çünkü sen çölüme yağmur oldun.
Çünkü sen çölüme yağmur oldun. Sen
Tren Eskişehir'e vardı. Şarkı bitmişti. İstanbul'a dönünce sözleri basit bir kayıtla Murathan Mungan'a yolladı. Şarkının adı ise Özür Dilerim'di. Murathan Mungan şarkıyı dinledi, sözleri okudu. Şarkının içinde geçmeyen bir sözün şarkının ismi olması fikri çok doğru değil, dedi. Sözlere baktı ve bunun adı Affet olmalı, dedi. Ve Affet hayatımıza girdi.
Affet beni gece vakti ay doğmuş süzülürken.
Bu arada müzisyenimiz kim miydi? Tabii ki Tuna Kiremitçi'nin ta kendisi.
Sen geceme gündüz oldun.